Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emirhan arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber BrawlStars TikTok video 53 azatlayamadım videosuyla hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomda çok beklediğiniz ve benim Instagram'da ve TikTok'umda yüzümü gördünüz ama YouTube'da göremediğiniz yüzümü göstereceğim. Facecam açıp geliyorum. Arkadaşlar çok beklenen yüzüm. Ama Instagram'da var, Instagram fotoğrafım çok güzel, gidebilirsiniz. Facecam'ı küçültüp geliyorum. Evet arkadaşlar, Facecam'ı küçülttüm ve şu an devam ediyoruz, oynuyoruz. Bir TikTok videomuza geçelim. Geçiyoruz, başlatalım en baştan. Alkış. Oha! Ama öldüm. Bir dakika, devam ediyor mu? Öldüm. Dikkatli ol. Hop bir fake. Bunu biliyordum. Böyle. Helal olsun kral. Bir dakika şöyle yapayım.
Böyle şeyler olabilir.
Helal olsun kral.
Nitekim oldu. Ne yapayım yani şimdi? Öleyim mi?
Bunu anlamadım. Bu ne? Anlamadım bunu. Anladım.
Я говорил Тони Монтану.
Patlanmaz ki.
Я неубиваемый.
Ana. Nefsi yavaşlattılar. Bunu gördüm sanki ya. Bunu biliyorum. Bunu biliyorum. 3 yaşına kafa duvar almışsınız. Evet. Bunu gören annem. <laughs> Aa, bu arkadaş herkese ücretsiz verildi, bana verildi. Müslüm Baba. Selamünaleyküm. Oha. Reis ne yaptın? Uçuyorsun Fuat abi. Aga be.
Ay maşallah.
Helal olsun lan.
Güzel şeyler oldu diyorum. Sonra bir bakıyorum. Sıkılmışım gibi. Hayat sana benim daraldı.
Aga be. Aga be.
Kim küstürdü lan buna? Kim küstürdü seni? Allahsızlar!
<laughs> Bildiririz. Ya Türk şarkısını çok seviyorum ya. Oha, ağaç şarkım çok güzelmiş lan. Oha. Leon.
Pusu kurmuşlar.
Dikkatli ol. Ben ne anladım bilmem ki. Arkadaşlar buradan öğrenenlerimize Allah rahmet ediyoruz. Oha, çok iyi. Ölmeyecek değil mi o? 20 yüklü şey. Oğlum şey öldürür ki. Aa. <laughs>
Ölmeden önce son bir isteğini söyle. Abi ne olur bırakın gideyim. İyi tamam bırakın gitsin. Ulan harbi bıraktılar ya lan. Keşke para isteseydim.
Ne oluyor?
Pusu kurmuşlar.
Oğlum çok iyi lan. El Primo ne biçim kralsın be. Ne biçim diyorum. Ne kadar kralsın. Like. Like atın arkadaşlar. Şimdi diğer videomuza geçiyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Vay be. Puh. Azat ne bu?
Bir öğretmen bütün dersleri anlatamazken bir öğrenci bütün dersleri nasıl anlayacak?
Oğlum çok iyi olmuş lan. İnternet. Oha. Oğlum böyle bir şey yok. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey yok. O da var ya. Şerefsiz. Yani bunu biliyorum arkadaşlar. Hayır. Ne mutlu Türk'üm diyene. O şey 8-1 Türk yaptı. Oha. Keşke böyle bir şey gelse oyuna. Oğlum çok iyi lan, Türk bitme. Oğlum çok iyi lan.
Sen büyük bir şarkı diyorsun maşallah. Bak hepsini öldürecek şimdi. Ben böyle Oynuyorum. Piper'ı böyle oynuyorum arkadaşlar. Neden?
<laughs>
Tamam tamam. İnandım ya tamam. Görüyorum artık seni.
Lord Denzel'in kardeşi arkadaşlar. Ne oldu şimdi, ne oldu? Ha. Ben seni çıkardım, sen de beni çıkardın ha. Arkadaş oldular. Anlayanlar like.
Boş yapma lan.
Cool.
We gon' be all, we gon' be all, we gon' be all.
Vay be. Aga be. Aha. Bu Leon'un çekti ne ya? Oha, değişti. Acaba dünyanın en tatlı insanı kim? Benim. Sensin. Sana diyor izleyen, sana diyor arkadaşım. Bu ne ikisi kardeş bu arada. Video çekiyoruzdur. Video bitmiştir. <laughs> Çok iyi, çok iyi.
Aman aman, nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin. Selamun aleyküm, hayırlı işler.
Tek kuzlarını aha. Dost olmaya çalışıyor. Oğlum çok iyi ama bu. Buna uğraşılmış.
Selamun aleyküm, hayırlı işler amca. Meireles kaleye baktı. Meireles vurdu.
Oha, böyle bir şey var mı lan? Montaj yapmış olabilirler.
Bana doğruyu söyle, abimi sen mi öldürdün?
Ya söyle. Biricik oğlum da bilsin. Hadi söylesene.